Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve ahlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve fevvid emrina ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'na ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. Sahih-i Müslim yüz otuz altıncı ders. <clears throat> Kitab-ül Bey' alışveriş bahsi. <clears throat> Kira'il ardı, arazi kiralamak bizzehebi altınla vel verakı gümüşle. Elf hamsemiye seba ve erba'un bin beş yüz kırk yedi. Haddetena Yahya ibn Yahya kâle karatu ala Malikin an Rabi'ate ibn Ebi Abdurrahman anil Hanzale ibn Kays'in ennu sela Rafi ibn Hadice sordu an kira'il ardı, arazi kiralamaktan. Kâle neha Resulullah, Peygamber nehyetti an kira'il ardı, arazi kiralamaktan. Kâle dedi ki fekultu dedim ki bizzehebi ve bizzehebi altınla ver verakı gümüşle. Kâle emma bizzehebi altın vel verakı gümüşle felâ be'se bihi, sorun yoktur. Yani e, araziyi neyle kiralamayı yasakladı diyor e, Rafi İbni Hadic. Üçte bir, e, dörtte birlik araziyle. Çünkü kavga olduğu için. Haddetena Haddetena İshak ve akbarena İsa ibn Yunus haddetena Levza'i an Rabi ibn Ebi Abdurrahman haddetena Hanzale ibn Kays el-Ensari kâle seeltu Rafi ibn Hadice sordum an kiraylarda arazi kiralamaktan bizzehebi altınla vel verakı gümüşle. Fakale dedi ki la be'se bi, sorun yoktur. İnne mâ kâne nasu, insanlar yuacirûne kiralıyorlar ide ala ahdi Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında alel müzayenati müzayenat müza, müzayenati arazi kiralamak arazi kiralamaktan ve ikbalil ced ve ikbalil cedali cedvali e, araziyi ürün karşılığında üçte bir kiralıyorlar ama ve ikbalil e, müzayenat yani çıkan ürünün güzellerini kendilerine tercih ediyorlar. Ve ikbalül cedvali cedvel dere. Dere kenarlarını kendilerine te, te, alıyorlar. Yani beş dönüm araziyi kiraya veriyorlar. E, dere kenarında olan ürünü kendilerine alıyorlar. Diğer kısımlarını, kuru taraflarını Orayı eken biçene veriyorlar. Ve eşya mine zer'i e, ekilen eşyalardan feyehliku hada diğer adam zarar görüyor. Ve yüsel ve yüsleme hada bunu selem akdi yapılıyorlar. Ve yüsellime hada bir kısmını teslim ediyor, bir kısmını ve yuhlike hada diğer kısmı kendi zarar ediyor. Kale felem yekun linnâsi kiraun insanlar yapmıyorlardı illa hada böyle yapıyorlardı. Yani e, kötü taraflarını kiralayan insanlar veriyorlardı, iyi taraflarını kendilerine alıyorlar. Feliderken bundan dolayı zücire kavga oluyordu. Femma femma şeyun malumun ama belirli bir miktar varsa madmunun garantili fela be'se bihi onda bir sorun yoktur. Haddetena Amr Nakid haddetena Süfyan ibn Uyeyne an Yahya ibn Sa'id an Hanzalete Zürekiyye Enne sema Rafi ibn Hadic'den duydu. Yekulu kunna biz ekserul ensar ensarlardan çoğu ensarın geneli haklen arazi iş, işine bakardık. Kale kunna nükri kiraya veriyorduk el ardı arazilerimizi. Enne enne lena hadihi bize şu kadar ve lehum hadihi onlara da şu kadar. Yani kendilerine iyi taraflarını geri kalan kuru taraflarını kiralayana. Ferubbema ahrecet hadihi buradan çıkan bana velem tuhric hadihi çıkmayan da sana. Fenehana Peygamberimiz böyle e, sıkıntılı şeyleri yasakladı. Der ki emmel veraku parayla olursa felem yenha anhu onu Peygamberimiz yasaklamadı. Haddetena Ebu Rabi'ül haddetena Hammadun Hav haddetena İbn Müsenna haddetena Yezid ibn Harun cemi'an an Yahya ibn Sa'id bi hadel isnad nahvu. Babu fil muzaraati vel muacereti. Muzara <clears throat> ekin ekmek vel evet. Yani muzara yani diyelim yarılık üçte bir, dörtte bir bu gibi ekini çıkan ürünü paylaşmak. Üçte bir ile veya dörtte bir ile ekim masrafa göre. Ve muacereti e, e, ürünü şeyi e, kiralamak. Burada muzarada zarar edince ikisi de zarar ediyor. Muacere kiralamada sadece kiralayan istediği ürünü alamazsa zarar ediyor. Evet. Elf hamsemiye tisa ve erba'un bin beş yüz kırk dokuz. Haddetena Yahya ibn Yahya akhbarana Abdülvahid ibn Ziyadin ha ve haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete. Haddetena Ali ibn Müslim kilahuma an Şeybani an Abdullah ibn Saibi kâle seeltu Abdullah ibn Ma'kil anil muzaraati.
Ekini eki, e, ekip de çıkan ürünü paylaşmayı. Üçte bir, dörtte bir. Fakat akbareni Thabit ibn Dahhak enne Resulullah Peygamber neha nehyeti anil muzaraati çıkan ürünün üçte bir, dörtte biri. Ve fi rivayeti an Ebi Şeybete neha anha Peygamber yasakladı. Kale seeltu İbni Ma'kalin ve lem yusemmi Abdullah Abdullah bunu yasaklamadı. Söylemiş daha önceden felsefesini Peygamberimiz üçte birlik, dörtte birlik yarılığı niye yasakladı? Muhacirler yeni fakirdi, ödeyecek paraları yoktu. Böyle üçte birlik, dörtte birlik yarı yapamazlardı. Bilgileri de yoktu. E, bu sefer zarar edeceklerdi. Peygamber bu zararı önlemek için. Haddetena İshak ibn Mansur akhbarana Yahya ibn Hammad akhbarana Ebu Avane an Süleyman Şeybani an Abdullah ibn Saib kale dakhalna ala ala Abdullah ibn Ma'kil feselnahu anil muzaraati ekini paylaşmayı sorduk. Kale za'ame sabitun sabit dedi ki Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem neha anil muzaraati ekini paylaşmayı üçlük, üçte birlik, dörtte birliği yasakladı. Ve mele muacereti kiralamayı serbest bıraktı. Kale dedi ki la be'se kiralamada sorun yok. El <clears throat> evet. yirmi birinci bab <clears throat> El, el ardu tumnehu araziyi karşılıksız verin, ekilsin, biçilsin. Elf hamsemiye ve hamsun bin beş yüz elli. Haddetena Yahya akhbarana Hamad ibn Zeyd an Amr'in enne mücahiden kâle li Tavusin intalaka bina İbni Ebi Rafi İbni Hadice gidiyoruz dedi. Fe esma'u minhu el hadis. Ondan şu hadisi dinleyelim. An Ebihi an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Fenteherehu onu nehyetti. Kâle dedi ki inni ben vallahi lev a'lemu e, biliyorum. Enne Resulullah Peygamber neha nehyetti. Anhu ondan niçin nehyettiğini biliyorum. Ma faaltehu yapılanları. Velakin haddeseni bana anlattı. Men huve a'lemu bihi. Onu ondan daha iyi bilen. Yani İbn Abbas anlattı. Enne Resulullah Peygamber kâle le en yemnehar recülü. Kişinin karşılıksız arazisinin ekilmesi için vermesi ehahu kardeşine erdahu hayrun. Onun için daha hayırlıdır. Min en yahude aleyhi haracen. Ondan bir ücret almasından malumen. Belirli bir ücret almasından daha hayırlıdır. Bakın diyorum ya İbn Abbas'ı takip edin. Çok akıllı. Yani peygamber niye yasakladı? Çünkü Müslümanların paraları yoktu araziyi alacak. Alsalar bile ekin ekmekten haberleri yoktu. Mekke'de kayalıklarda ne ekeceksin? Evet. Haddetena İbni Ebi Ömer haddetena Süfyan an Amr ibn Tavus an Tavus ennehu kâne yuhabiru. Muhabere yani e, üçte birlik, dörtte birlik kiraya vermek. Ala kâle Amrun fekultu lehu ya Eba Abdurrahman lev terekte hâzihil muhabere bu üçte birlik, dörtte birlik yarılığı bıraksan fe innehum yez'umun diyorlar ki enne Nebi Peygamber neheya nehiyeti anil muhabereti üçte birlik, dörtte birlik ekimi.
Yani yarılık. Fekale ey, ey amri, ey amca, ey Amr. Ahbereni bana haber verdi. A'lemuhum bu hadisi en iyi bilen. Bidalike yani İbn Abbas bana haber verdi ki enne Nebi peygamber lem yenha anhu üçte birlik dörtte birliği yasaklamadı. İnnemâ kâle ancak peygamber dedi ki yemnehu ahadukum kardeşinize karşılıksız vermeniz. Yani eksin bitsin kendisi araziyi işlesin. Ahav kardeşine vermeniz hayrun sizin için daha hayırlıdır. Min en ye'hude aleyha ondan almanız haracan haraç almanız, karşılık almanız malumen belirli bir miktar almanızdan daha hayırlıdır. Ona karşılıksız vermeniz. Çünkü fakir, insanlar fakir. Haddetena İbn Ebi Ömer, haddetena Sakafi an Eyyub ha ve haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe ve İshak ibn İbrahim cemi'an an Vekî'un an Süfyan ha ve haddetena Muhammed ibn Rumhan akhbarana Leys ibn Cüreyc ha ve haddetena Ali ibn Hucr haddetena El-Fadl ibn Musa an Şerikin an Şu'bete kulluhum an Amr ibn Dinar an Tavus an İbn Abbas an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem nahve hadisi. Haddeteni Abd ibn Hümeyd ve Muhammed ibn Rafi kâle Abd, Abdun akhbarana ve kâle İbn Rafi haddetena Abdurrezzak akhbarana Ma'mar an İbn Tavus an, an ebihi an İbn Abbas enne Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kâle la yemneha sizin karşılıksız vermeniz ahadukum birinizin ahahu kardeşini ardahu arazisini yani verin eksin bitsin. Hayran lehu onun için daha hayırlıdır. Minen yahude aleyha ondan almasından keda keda. Üçte birlik yarılık diye almasından daha hayırlıdır. Ma'lumun belirli bir miktar. Kale ve kale İbn Abbas huve haklun arazi ve huve bilisanil ensar ensarın dilinde muhakale deniyordu buna. Haddetena Abdullah ibn Abdurrahman el-Darimi akhbarana Abdullah ibn Cafer el-Rakki haddetena Ubeydullah ibn Amr عن زيد بن أبي أنيسة عن عبد الملك بن أبي زيد عن طاووس عن ابن عباس عن ابن عباس عن النبي sallallahu aleyhi ve sellem kal men kânet lehu ardu kimin arazisi varsa fe innehu lem yemnahhu lem yemnahha onu karşılıksız versin ahav kardeşine eksin bitsin. El musakat sulama. Bu sulama çok önemli. Yani e, Peygamberin zamanında hurma ağaçlarının dipleri sulanıyordu. E, su yok. Taşıyıp getireceksin. Kova başına bir hurma. Bir kova su getiriyorsun, bir hurma alıyorsun. on beş kova, on beş hurma.
Vel musakatı vel vel muamele muameleti bi ciz'in bi ciz bi cüz'in minet temeri, meyvelerden almak ve zerre ekinlerden almak sulama karşılığında. Elf hamsemiye vahid ve hamsun bin beş yüz elli bir. Haddetena Ahmed ibn Hanbel ve Züheyr ibn Harb ve Lasu li Züheyr kâle haddetena Yahya ve vel Kattan an Ubeydillahi akhbareni Nafi'un an İbn Ömer enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amele yarılık anlaşması yaptı ehli Hayber, Hayber'le beraber bir şatırın yarılığına. Çıkan ürünün yarını, yarısını Yahudiler alacak, yarısını Peygamber alacak. Ma yahrucu çıkan minha minet temeri meyvelerden, evizleri ekinlerden. Bakın burada Peygamberimiz yarılık yarılığa girdi. Haddetena Ali ibn Hucr Sa'di haddetena Ali ve huve ibn Mushirin akhbarana Ubeydullah an Nafi'in an İbn Ömer'e kal A'ta Resulullah Peygamber verdi Hayber, Hayber'e verdi bir şatırın yarılığına ve ma yahrucu çıkan mine temeri ürünlerden, evzerin ekinlerden. Fekâne yu'ti veriyor idi ev ezvacu eşlerine külle senetin her sene miyete veskın yüz, yüz vesik. Temanine veskan veyahut da seksen vesik min temrin hurmadan ve işrine veskan yirmi, yirmi vesik da min şairin veskin ölçüsünü bilmiyorum. Bir buçuk litre olabilir, kilo olabilir, iki kilo olabilir, bilmiyoruz. Ve işrine ve işrine viskan yirmi vesik şairen arpa. Felemma vella veliye Ömer, ne zaman ki Hazreti Ömer e, hilafeti aldı, Kasseme Hayber, Hayber'i Yahudilerden aldı. Hay, hayyara ezvacen Nebi, peygamber hanımlarına tercih verdi. En yukta lehunnel arada, araziyi onlara paylaştırdı. Vel ma'e vel ma'e sulamalardan. Ev yadmanu lehunnel evsaku vesklerini, ölçülerini belirledi. Külle amin her sene. Yani dedi ki beş, hur, beş hurma ağacı Ayşe'ye aittir. Beş hurma ağacı Ümmü Seleme'ye aittir. Böyle böyle belirledi. Yani garanti altına aldı Peygamberimizin hanımlarının evine gidecek yiyeceklerini. Fahtelefne fi fahtelefne fi minhunne min ihtaril ardı kimisini aldı, seçti. Vel mâ suyu ve minhunne men ihtara min evsâkin vesik aldı külle amin her sene. Fekânet Ayşe ve Hafsa, Ayşe ve Hafsa mimmen ihtarel arda vel mâ'e su bölgesini ve e, arazi bölgesini e, tercih ettiler. Haddetena İbn Nümeyr, haddetena Ebi, haddetena Ubeydullah, haddeteni Nafi'un an Abdullah İbni Ömer enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amele anlaşma yaptı ehler Hayber, Hayber halkıyla bir şatırın yarılığına ma harice çıkan minha minezzeri ekinlerden ve temere meyvelerden. Vaktassel hadisi binahvi yukarıdaki hadisin aynısı Ali İbni Muslim ve lemedkur fekânet Ayşe ve Hafsa diye geçirmedi. Hadiste mimmen ahtara ahtar ahtareta tercih ettiler. El ardı araziden vel mai sulak sulak yerlerden. Ve kâle hayyere ezvacen nebi peygamber eşlerini e, seçim yaptırdı. Hazreti Ömer en yakta alehunne onlara böldü, hisse ayırdı minel ardı araziden ve lem yezkur ma'e suyu zikretmedi. Haddeteni Ebu Tahir haddeteni Abdullah İbni Vehbin akhbareni akhbareni Üsame İbni Zeydin el-Leythi an Nafi'in an Abdullah İbni Ömer'e kâle lemma uftitihat Hayber lemin zaman ki Hayber fethedildi seelet Yahudi Yahudiler de istediler Resulullah Peygamber'den en yukirrehum kendilerini arazilerinde bırakmaları şartıyla, yani arazimizde kalalım, biz bu işi biliyoruz, biz araziyi ekip biçelim, yarılık verelim. Fiha en ya'melu orada çalışalım. Bizi sürüp çıkarma buradan, biz burada çalışalım. Ala nısfı yarılığına. Ma haraca çıkan ürünü minha mine temeri meyvelerden ve zirai e, e, ve ekinlerden. Fakat Resulullah Peygamber dedi ki ukirrikum sizlerle, sizlerle anlaşma yapıyorum fiha bu konuda ala zalike ma şi'na ama dilediğimiz zamana kadar istediğimiz zamanda sizi çıkarabiliriz. Sümme sakal hadise hadisi anlattı bi nahve hadisi İbn Nümeyr'in ve İbn Müshirin an Ubeydillahi ve zade fihi ve kâne semeru çıkan ürün meyve yuksamu paylaşılıyordu ale suhmani hisselere göre min nısfı Hayber Hayber'den çıkan yarım ürün. Feyehudu Resulullah Peygamber alıyordu oradan el humsu humus yani beşte birlik hakkı e, alıyordu. Müslümanlara dağıtmak için. Haddetena İbn Rumhan akhbarana Leytu an Muhammed ibn Abdurrahman an Nafi'in an Abdullah ibn Ömer'e an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu defa'a ila ila Yahudi Hayber. Hayber Yahudilerine verdi nehle Hayber, Hayber'in hurmalıklarını ve aradaha arazilerini ala en ya'meluha orada çalışmaları şartıyla min envalim masraflar kendilerine ait veli Resulullah Peygamber'e de şatr-ı simari çıkan meyvenin yarısını verecekler. Yani devlete. Haddeteni Muhammed ibn Rafi ve İshak ibn Mansur ve lafzu li ibn Rafi kâle haddetena Abdurrezzak akhbarana ibn Cüreyc haddeteni Musa ibn Ukbete an Nafi an ibn Ömer enne Ömer ibn Hattab ecla sürdü el Yahudi Yahudileri ve Nasara Hristiyanları min el erdil Hicaz Hicaz bölgesinden. Ve enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem lemma zahara alel Hayber ne zaman ki Hayber'i ele geçirdi, galip geldi. Erade istedi ihracil Yahudi Yahudileri oradan çıkarmak istedi. Ve kânetil ardu o zamanki araziler hine zuhire aleyha o, orada duruyorlar idi.
Lillahi ve Resulü, Allah ve Resulünün idi. Ve lil Müslümin ve Müslümanların idi. Oranın arazileri. Fearade ihracil Yahudi. Yahudileri de oradan sürmek istedi. Feseletil Yahudi. Fakat Yahudiler rica ettiler peygamberden. En yukirruhum, kendileri bizi sürme, biz burada kalalım. Ala en yekfu ameleha. Buradaki çalışmaları biz yapalım. Çünkü bu işi biliyoruz. Ve lehum nisfun semer. Çıkan ürünün yarısı bize, çıkan yarısı da peygambere, devlete. Fakat Resulullah, peygamber onlara dedi ki nukirrukum, tamam sizle anlaşma yapıyorum biha burada ala zalike maşina, dilediğimiz zamana kadar. Fekarru biha, onlar orada kaldılar hatta eclahum Ömer, Hazreti Ömer onları sürene kadar ila Teyma'e ve Eriha, İsrail'deki Eriha ve Teyma bölgesine sürdü Hazreti Ömer tamamını. Fadlul fadlul garsi, gars ekmek, ağaç ekmek ve zer'i ve e, bitki ekmek. Elf hamsemiye isne ve hamsun bin beş yüz elli iki. Haddetena İbn Nümeyr, haddetena İbn Ha İbn Ha Ebi haddete haddete haddetena Abdülmeliki an Atayın an Cabirin kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma min müslimin, her bir Müslüman yagrisu garsen, bir ağaç eker. İlla kâne, şu kadar var ki ma ukile minha, oradan kim yerse lehu sadakatun, onun için sadakadır. Ma surika minhu lehu sadakatun. Ondan çalınanlar da ona sadakadır. Ve ma ekele sebu, hayvanlar yerse minhu ondan fevve lehu sadakatun. Kuşlar, kurtlar yine yerse sadakadır. Ve ma ekele tayr, kuşlar yerse sadakadır. Fevve lehu sadakatun. Ve la yerzeuhu ahadun illa kâne lehu sadakatun. Oradan kim faydalanırsa hepsi için o sadakadır. Haddetena Kuteybe bin Said'in haddetena Leysun ha ve haddetena Muhammed bin Rumuhin akbarena Leysu an Ebi Zübeyir an Cabir'in enne Nebiye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dekale ala Ümmü Mübeşşir'il Ensariyeti. Ümmü Mübeşşir'il Ensari'nin yanına girdi. Fi nahlin bahçesinde leha, onun bahçesine. Fekale leha ennebi, peygamber annemiz bu. Yani müminlerden bir tanesi. Men garese hâden nahle, kim bir ağaç ekerse Müslim, Müslimun em kafirun, Müslüman olsun kafir olsun. Fekalet bel Müslüman, bilakis Müslüman. Fekale dedi ki la yagrisu Müslüman garse, Müslüman bir eki, ağaç ekmez. Ve la yezru zeren, ekin ekmez. Ekerse felekül minhu, ondan yerse minhu insan insan ve la dabbetun hayvan ve la şeyün, her şey herhangi bir şey illa kânet lehu sadakatun, o ona sadaka yerine geçer.
Haddeteni Muhammed ibn Hatim ve İbn Ebi Halef'in kâle haddetena Ravhun akbarena İbn Cüreyc'in akbareni Ebu Zübeyir ennehu sema Cabir ibn Abdillah yekulu semi'tu Resulullah peygamberden işittim yekulu la yagrisu racülü Müslüman, Müslüman bir ağaç ekmez. Ekerse garsen ve la zer'an ziraat ekerse felekulu minhu ondan yerse sebun kuşlar ev, e, kurtlar ev tayrun kuşlar ev şeyun herhangi bir şey İlla kâne lehu fîhî ecrun muhakkak o yediğinden dolayı ona mükafat vardır. Kale İbni Ebi Halef'in tairun şeyen kuşlar yerse. Haddetena Ahmed ibn Sa'id ibn İbrahim haddetena Ravh ibn Ubadete haddetena Zekeriya ibn İshak akhbareni Amr ibn Dinar ennehu sema Cabir ibn Abdillah yekul. Dekalen Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem girdi ala Ümmü Ma'bed. Ümmü Ma'bed bu bayan. Haytan bahçesine girdi. Fekale dedi ki ya Ümmü Ma'bed men garese hadel nahli, bu ağaçları kim dikti? E Müslüman em kafirun, Müslümanlar mı ekti kafirler mi? Fekale dedi ki bel Müslüman, Müslümanlar ekti. Kale fela, Peygamber dedi ki fela yagrisu Müslüman, Müslüman diktiği olmaz ancak garesen dikerse Müslüman bir ağaç feyekülü minhu insan, onlardan o ağaçtan çıkan üründen insanlar yerse ve la dabbeten hayvan yerse ve la tayran kuş yerse illa kânet lehu sadakatun, o yenilenlerin hepsi o Müslümana sadaka yerine geçer. İlâ yevmel kıyamet, kıyamete kadar. Haddetena Ebu Bekir bin Ebi Şeybe haddetena Hafs bin Gıyat ha ve haddetena Ebu Kureyb bin İshak bin İbrahim cemi'an an Ebi Muaviye ha ve haddetena Amr Nakid haddetena Ammar bin Muhammedin ha ve haddetena Ebu Bekir bin Ebi Şeybe haddetena Ebu İbn Fudayl kullu haulâi anil A'meş an Ebi Süfyan an Cabirin zâde Amrun fi rivayeti an Ammar'in ve Ebu Kureybin fi rivayeti an Ebi Muaviyete fekâle an Ümmü Mübeşşir'in fi rivayeti ibn Fudayl an imraeti Zeyd ibn Haritete fi rivayeti İshak an Ebi Muaviyete kâle rubbema kâle an Ümmü Mübeşşir'in an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve rubbema lem yekul ve kulluhum hepsi kâlu an Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den getirdiler hadisi. Binahvi hadisi Atan, Atan hadisinin benzeri ve İbn Zübeyir'in ve Amr ibn Dinar'ın. Elf hamsemiye selase ve hamsun bin beş yüz elli üç. Haddetena Yahya ibn Yahya ve Kuteybe ibn Sa'id ve Muhammed ibn Ubeyd el-Gubariyyü ve lafzu li Yahya kâle Yahya akhbarena ve kâle l-âkharâni haddetena Ebu Avanete an Katadete an Enes'in kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mâ min müslümin her bir Müslüman yagrisu garsen bir ağaç eker ev yezra'u zer'an veyahut bir ekin eker feyekülü minhu ondan yerse tayrun kuşlar ev insan veya insanlar ev behimetun hayvanlar illa kânet bihi kânet lehu bihi sadakatun o onun için sadaka yerine geçer.
Haddetena Abd ibn Hümeyd, haddetena Müslim ibn İbrahim, haddetena Eban ibn Yezid, haddetena Katadete, haddetena Enes ibn Malik enne Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dehale nahlen, bir bahçeye girdi, hurma bahçesine. Li Ümmü Mübeşşir, Ümmü Mübeşşir kadının adı. İmraten bir kadın, minel ensar ensardan. Fakat Resulullah Peygamber dedi ki men garese hadel nahle, bu ağaçları kim dikti? E Müslüman Müslüman ve kafirin kafirler mi dikti? Kalu dedi, dedi ki Müslüman Müslümanlar ekti. Binahvi hadisi. Babu vad'ul cevaihi. Evet. Cevaih afetler. Zarar gör, görmek. Elf hamsemiye erba'a ve hamsun bin beş yüz elli dört. Haddeteni Ebu Tahir akbarena İbni Vehbin an İbni Cüreycin an Ebi Zübeyir akbarena an Cabir İbni Abdillah enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem in bi'te min ahike temeren. İn bi'te ekersen min ahike kardeşin ise semeren. Elf hamsemiye erba'a ve hamsun bin beş yüz elli dört. Haddetena Muhammed ibn Abban haddetena Ebu Damlete an İbni Cüreycin an Ebi Zübeyir ennehu sema Cabir ibn Abdillah yekulu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lev bi'te min ahike temeren, arkadaşına bir meyve satarsan fe esabetu caihatun, ona da e, felaket vurursa fela yahillu leke, sana helal değildir en te'hude minhu şeyen, ondan bir şey almandan. Bima te'hudu min mali ahike, kardeşinin kardeşinden ne diye alıyorsun ki bir gayri hakkın, haksız yere. Yani şöyle demek istiyor Peygamberimiz. Arazini kiraya verdin adamın. Adam bir dönüm arazi insanı kaldırır da yirmi dönüm arazi kiraya verdin. Adam da oraya diyelim ekin ekti. Bir don vurdu, bir kar vurdu, yirmi dönüm arazi yakıldı. Adam tamam, adam sana yirmi dönüm araziyi yirmi bin liraya kiraladı. Adam sana yirmi bin lirayı verecekti. Ama afet vurdu. Adam bir lira kazanmadı. yirmi bin lirayı ne diye alacaksın diyor Peygamberimiz. Afet vurdu. Allah yaktı. Adam yirmi, yani bu adam biter. Ayrıca borç altına girer. Hani bir dönüm iki dönüm insanlar kaldı, elli dönüm kiraladı. Nasıl kalkacaksın işin içinden? Afet geldi. Haddetena Hasan el-Hulbani haddetena Ebu Asım an İbn Cüreyc bihâzel isnâdi bitiriyor. Haddetena Yahya ibn Eyyub ve Kuteybe ve Ali ibn Hucr kalu haddetena İsmail ibn Cafer an Humeyd an Enes enne Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem neha nehyeti bey'i semerin nahli, taze hurmayla kuru hurmayı, hatta bete semeri meyveyle en-nahli hurmayı satışını, hatta yezhu belirinceye kadar. Fekulna biz dedik ki li Enes'in ma zehvu e, olgunlaşması nedir? Kale dedi ki tuhmarı kızarıncaya kadar, ev tusfarı sararıncaya kadar. Arayetike ne dersin? İnne mene'allahu temere. Düşün ki ağacı kiraya verdin. Allah meyveyi bitirmedi.
Düşünsene, kiraz ağacı kiral, bir beş dönüm arazide kiraz ağacı kiraladın. Çok büyük para. elli bin lira, yüz bin lira gibi bir para. Meyveler yandı. yüz bin liraya adam nereden sana verecek? Bime testahillu mâle ahike. Kardeşinin malını nasıl kendine helal göreceksin? Haddeteni Ebu Tahir akbarena İbni Vehbin akbareni akbareni Malik'in an Hümeyd-i Tavil an Enes İbni Malik'in enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem neha nehyete an bey'i temereti, meyvelerin satışını hatta tezhu belirinceye kadar. Kâlu ve ma tezhu, belirmesi nedir? Nedir? Kâle tahmarru, meyvenin olgunlaşması, kızarması. Kâle izâ mene Allahu temeren. Peki meyve olgunlaşmadı. Allah afet verdi. Femime testahillu, ne diye mâle ahike, kardeşim malını testahillu kendine helal kılacaksın. Nasıl hak edeceksin o malı, o parayı? Haddeteni Muhammed bin Abbadin haddetena Ubeyd Abdülaziz ibn Muhammedin an Hümeydin an Enes'in enne Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kal İllem tüsmirhallahu, Allah bu ağaçlara meyve verdirtmese fimeme testahillu, ne, neyle helal kılacaksın? Ahadukum, biriniz mâle ahi, kardeşinin malını kendinizden nasıl helal kılacaksınız? Haddetena Beşir bin Hakim ve İbrahim bin Dinar ve Abdül bin Cebbar bin el-Alâyi ve lafzu li Beşirin. قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن حميد عن حميد الأعرج عن سليمان بن عتيق عن جابر أن النبي Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emere emretti bi vad'il cevaihi, afetlere karşı. Kale Ebu İshak ve huve sahibu Müslim haddetena Abdurrahman ibn Bişr an Süfyan bihada. Evet.